Rüyada araba sürmek genellikle hayırlı ve olumlu anlamlar taşır. Bu rüya kişinin toplumdaki statüsünün yükselmesi, saygınlık ve itibarının artmasına yorulur. Lüks bir araba görmek ya da sürmek özellikle makam ve onura işaret ederken kişinin gelecekte önemli bir mevkiye ulaşabileceği mesajını taşır. Aynı zamanda bu rüya maddi ve manevi rahatlığın, huzurun ve başarıların bir simgesi olarak kabul edilir. Rüyayı gören kişinin hayatında olumlu gelişmelerle karşılaşması ve önemli kazanımlar elde etmesi beklenir. Hızlı araba sürmek, rüyada hızlı araba sürmek ise dikkatli olunması gerektiğini ifade eder. Bu durum aceleyle alınan kararların girişilecek işlerde sorunlara ve zarara yol açabileceğini gösterir. Böyle bir rüya, dikkatsizce davranmanın ya da plansız adımlar atmanın kişinin sıkıntıya düşmesine neden olabileceğine dair bir uyarıdır. Ehliyetli araba sürmek, başarı ve isteklerin yerine gelmesine, ehliyetsiz araba kullanmak ise üzüntü ve sıkıntı olarak yorumlanır. Rüyada beyaz araba sürmek. Rüyada beyaz araba sürmek genelde hayırlı ve olumlu olaylara işaret etmektedir. Bu rüya, kişinin gelecekte önemli bir konuma ulaşacağına, saygınlık ve itibar kazanacağına işaret eder. Beyaz araba saflık, temizlik belirtmektedir. Ayrıca hayırlı başlangıçların olacağını da gösterir. Bu bağlamda beyaz araba sürmek, kişinin hayatında güzel ve olumlu gelişmelerin yaşanacağına, elde edeceği başarılarla toplum içinde takdir göreceğine yorulur. Ayrıca beyaz araba sürmek, devlet makamlarından gelecek izzet ve yükselişe, saygın bir mevkiye ulaşmaya, şerefli ve güzel bir haber almaya işaret eder. Bu rüya, kişinin manevi anlamda huzur bulacağına, bereketli bir yolculuğa çıkacağına ve hayatındaki sıkıntılardan arınacağına delalet eder. Sonuç olarak rüyada beyaz araba sürmek, hayırlı kısmetler, başarı, huzur ve iyi şansın simgesi olarak kabul edilir. Rüya sahibine müjdeli bir geleceğin ve huzurlu bir dönemin habercisi olarak yorumlanır. Rüyada makam arabası görmek. Rüyada makam arabası görmek kişinin hayatında olumlu gelişmelerin olacağını haber verir. Eğer bu rüyayı gören kişi fakir ya da sıkıntı içindeyse yakın zamanda kudretli, varlıklı bir insanla karşılaşarak ondan yardım göreceğine delalet eder. Bu rüya kişinin kendisine güvenilen, sevilen ve saygı duyulan birinin desteğiyle mevkisinin yükseleceğine, sıkıntılarından kurtulacağına işaret eder. Makam arabası görmek aynı zamanda prestijli bir konuma yükselmek, daha fazla saygı görmek ve daha rahat bir hayata kavuşmak anlamına gelir. Rüyada araba sürmek. Rüyada araba sürmek, kişinin hayatını düzene koymak için daha fazla çalışacağına ve azmiyle dikkat çekeceğine yorulur. Bu rüya, rüya sahibinin hedeflerine ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışacağını, kimseden yardım almadan kendi yetenekleri ve öngörüsüyle başarıya ulaşacağını gösterir.
Özellikle kariyer alanında yeni ve sürekliliği olan bir işe başlamak, emeklerin karşılığını maddi ve manevi olarak almak, memuriyet veya yükselme gibi durumlarla ilişkilendirilir. Rüyada kamyon sürmek. Kamyon sürmek, iradenin güçlü olması ve zorluklarla başa çıkabilme olarak görülür. Rüya sahibi, karşılaştığı tüm engelleri aşarak hayatında yeni bir sayfa açma fırsatını elde edecektir. Bu rüya, sorumlulukların ağırlığını taşıyan ve ailesi için fedakarlık yapan bir kişinin azmi ve kararlılığına da delalet eder. Zor zamanlar sonrasında gelecek olan başarı ile kişi kendine ait özgüveni artırır. Rüyada araba sürmek psikolojik anlamı, psikolojik anlamda ise rüyada araba sürmek, özgürlük ile kontrolü ele almayı temsil etmektedir. Bu rüya, hayattaki kısıtlamalarda kurtularak yeni sayfalar açma isteğinin yansıması da olabilir. Eğer rüya sahibi sıkıntılı bir dönemden geçiyorsa, bu rüya kurtuluş umudunu ve engelleri aşma isteğini ifade eder. Aynı zamanda bu rüya bağımsız, kendine yeten ve sırlarını başkalarıyla paylaşmadan kendi ayakları üzerinde durmayı tercih eden bir kişiliği de temsil edebilir. Sonuç olarak rüyalarda araba sürmek ya da görmek genellikle olumlu ve motive edici anlamlar taşır. Ancak rüyanın detayları insanların bulunduğu duruma göre de farklı biçimde yorumlanabilir.